Bilgisayar kullanıcılarının en korkulu rüyalarından biri de Trojan'ın bulaşması, değil mi?
Doğru, doğru. Çok da yaygınlar.
Çok da yaygınlar. E peki bilgisayarı yavaşlatmadan e, bunlardan kurtulmak için kurabileceğimiz bir yazılım var mı?
Ee, pek çok yazılım aslında bir şekilde koruyor. Güvenlik yazılımları koruyor. Ama özellikle trojanlarla baş etmek isteyenler, yani bir bilgisayarına sürekli trojanlar bulaşıyorsa e, baş etmek isteyenler için bu kötü yazılımlarla, e, kötü yazılımlardan kurtar, kurtulmak için e, e, Archie e, Crypt adlı bir yazılım var.
Mücadele etmek için.
Bu yazılımı bilgisayarımıza kurduğumuzda e, sürekli olarak altta çalışıyor ve bilgisayarımızda hem mevcut olan trojanlar varsa bunları tespit edip yok ediyor. Hem de daha sonrasında e, bir şekilde bilgisayarımıza sızmasını engelliyor. E, kolay kullanımlı bir yazılım olduğunu söyleyebiliriz. Oldukça da hızlı çalışıyor. Bilgisayarımızı ağırlaştırmıyor. E, benim kişisel olarak gözlemlediğim kadarıyla da böyle bir durum var. E, ayrıca ücretsiz olması bir başka güzel özelliği. E, bu yazılımı kurup deneyebilirsiniz bir süre. Trojanlarla baş etmek için bence e, oldukça etkili bir yazılım.